Herkese <laughs> merhaba arkadaşlar. Ben Doğan ve bugün Batman arkı Asylum'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere burada kocaman bir tane mutasyona uğramış bir adamı öldürdük, bayılttık, dövdük. Şimdi de Joker'in peşine gidiyoruz çünkü Joker bizden kaçtı. Ne oldu? <laughs> Joker went through that door. What's on the other side? We call it extreme isolation. Only way in is via the transport system. Open it. Not a problem. I'll just need to call another cell. mush mush wrong here. The main security loop is locked. Having a little trouble up there, Joker. You're expecting me to face there's no escape joker. Silly bat! I don't want to escape! I'm having way too much fun! I even have you here to give a smile on my face. <laughs> Not for long. <laughs> I say really? we'll see. Da, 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 da. Oh, I forgot to say. Just in case you were planning on following me, I've arranged a little insurance. Gordon is on his way to Harley as we speak. Officer Bowles. <laughs> If I see you trying to follow me, he dies. Harley's looking forward to it. Maybe I'll film it and post it on the internet. I'll tell you, I'll film it and post it on the internet. The transport system is down. Best I can do is open the door you came in. Sorry. I should go back to the holding cells. Bowles wasn't too smart. He'll have left a trail. We'll hmm. go Batman, what's happening? Joker's escaped. He sealed himself off. He's got your father. Dad. Don't worry. I'm getting him back. Okay, I know, but Oracle, I'm getting him back. Joker will not win. I won't let him. I'm starting where he was taken. A guard named Frank Bowles attacked him. If I find Frank, I'll find your father. Bruce, hurry, please. Karakter bir otobüsüne şimdi bakmaya gerek yok. Uy, <laughs> çok iyi değil miyim? Ben de çok iyi Batman olmaz mı? Hop. <laughs> Aç kapıyı Teknolojiye bak be. Oy Demin küçük bir takımı oldu? Um, oy. We're in now. Um. Şuradaki elektriği kaldırmışlar. Buradan geçeceğiz. <laughs>

oracle i'm at the holding cells i'm setting up a crime scene so what's the plan isolate something in that room unique to both exactly Frank knocked out Gordon in this room. If I don't find a way to track him, Gordon could die. Bowles dropped his flask. Sloppy. Let's see what the forensic scanner picks up. Let's see. Bulduk bir Yerde bir şey yok Yerde başka bir şey yok ha basılı tutup tarayacağız I can follow traces of alcohol from Frank's bourbon in the atmosphere. Oracle, I've got a trail. That's great. You follow it. I'm grabbing every reference to Arkham I can find. Maybe useful later. Ama şu bizi takip edeceğiz. Bu bu bir şey de vardı ya. Bu bir görevde vardı. Hangi oyundaki görevde vardı ki bu? Assassins. Assassins oyunlarında da vardı. Be quiet. What's going Aha, Harley. Harley. Bebeğim nasılsın? Oy havli. Üzerine düşüyor ve sen o düşüşünü mü izliyorsun? Taken up to the surface in the elevator. If I want to follow them, I'll need to do this the old-fashioned way. Geliyorum, geliyorum Halil. Sakin ol. Hey, pups! I know you can hear me. I've got a little something for you to listen to. Me. Geliyorum. Halil and Frank. Eceliniz olmaya geliyorum. Betmen uğraşirsanız. Batman'le uğraşırsanız hop oh. Ben ne... lan iyi bir şey bulamadım iyi bir şey bulamadım iyi bir şey bulamadım, <laughs> şey bulamadım <saatte. gülüyor> Hop Batman'le uğraşırsanız sonuna da katlanacaksınız <laughs> Hop yukarı çık bebeğim hadi Hızlıca bitirelim hop <laughs> Ha <Hadi> şuradan. <gülüyor> hop. <gülüyor> Şuraya bir tane F atacaksın. Hop. Ha, zıplayamıyoruz. Assassin's değil bu. Oradan oraya zıplayamıyor. O kadar kası var. Oradan oraya zıplayamıyor. Hop. Çıklan şuradan ha. Buraya çıkmayacak mıyız? Açsana sen. Ha buraya çıkacağız. Tamam. Buradan sonra da Açsana. X Arkama Asylum is at level red alpha. Ha şunun altından geçeceğiz tamam. Ben bunu çözeceğiz, çözeceğiz. Oyunu daha çözeceğiz. Şeyine alışmadım. Aslı tut ve tara. ilk sop. Neyi tarayacağız? Siz Beni Hop Şöyle bir kaçış Şuraya bir şey Şuraya bir şey Şunu Hop Şuna bir tekme şuna bir uçan tekme şuna hop yumruk sen mi kaldı İkiniz kaldı hop üçünü son Bu kadar mıydı yani? Not yet, but I'm getting close. Harley Quinn tried to slow me down, dropped an elevator on me. Did it work? <laughs> of course not. I'll get back to you when I reach the end of the trail. Buradan gideceğiz. Space'e bas ve Space'i niye Türkçe yapmamışlar ki onu anlamadım neyse. Fark etmez. Alt yazılar Türkçe olsun da yeter bana. Lütfen. <laughs> Seni <Şimdi> pisik. I don't have to. I just want to. Okay, boss says no one gets past. Anything moves, shoot it. Oy. Joker's men have taken control of the cell block transfer corridor. That's not good. I patched into a guard radio. It sounds like Joker's crew have got their hands on weapons. I know. I'll calibrate the cowl's vision mode to isolate armed henchmen. Almost. The direct approach is suicide. I need to be smart. Find a different way past them. Böyle siz demek. Bye bye pass. tekrar oynayacağız, tekrar oynayacağız. Tekrar. Bu sefer daha akıllı ve daha şey gideceğiz. Bodoslama dalmayacağım her şey. Aç şunu, aç şunu. Tamam, bu sefer. Şöyle bir. Jokers men have taken control of the cell block transfer corridor. that's not good I patched into a guard radio it sounds like Joker's crew have got their hands on weapons I know I'll calibrate the cowl's vision mode to isolate armed henchmen the direct approach is suicide I need to be smart find a different way past the head into the room yeah, he's a dead man walking. No problem. This is boss. The boys are just finishing off. The Arkham chumps never stood a chance. But good. Our friendly neighborhood rodent is on his way. You need to set a trap. He this must leave this building. Do you understand me? Oh, look who it is. Are your pointy ears burning? Ya bir yürü git Joker seni seni çok pişman edeceğim. Var ya Batman'in uğraştığına seni çok pişman edeceğim. Artık Batman Burada bir sessizce halledelim. Şurada bir tane silahlı adam var. Batman's as good as dead. Take this one Someone get over there. Oh uh... god, I lost him. Buraya gel. Kafana indiririm. Kafana indiririm. Şuradan çıralsak tok. Talk, you know, I agree. you think it was going to be that. that? get Let's see how you deal with these <laughs> tamam, <shh>. Joker wants you found. Spread out. He could be anywhere. Then keep your eyes open. Now move. What the? Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Batman'ciğim? Ne yapıyor lan bu? oyunu baga soktu giy mi? Böyle Bu içini şöyle bitirelim. Böyle ağzının ortasına çakalım da oyunu baga oyunda demin bir şeycikler oldu, bir bokluk oldu oyunda. Oh! Boo. You win again, I'll we'll we'll get you next time. Joker must have figured out how I was tracking Gordon. Officer Bull's trail stops here. It ain't Importantly, your intellectual superior. My genius has allowed me to easily hack into your primitive communications. <laughs> My goal is simple: you complete a series of amusingly taxing challenges, and <laughs> well, you'll see. Ready see. for your first one? Good. But be careful. Don't cut yourself on this sharply observed portrait. So you did it. Well done. Ah. I would have expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective. Lan tövbe ya Rabbim ben torunluyum ya. Ben harbiden sorunluyum. Malım ben, B bende bir şeyler var ben malım. 2 şey lazımmış, tamam. It was a massacre. Balls came walking in, telling everyone to cover the front entrance. Said something about Joker's army coming through the main gate. Two of my guys moved <laughs> to the exit, and Frank shot him dead. We only It was, tek tek gördük, was alone. Thought he was. Then I saw Harley Quinn. She was surrounded by black gate prisoners. They were just killing everyone in the room. I had no choice. I, I got in here, locked the door. I, I could see it on the security feed. They had someone with them. It looked like the commissioner. Bowles is dead. They carried on without him. Must have outlived his usefulness. Good. He was scum. I i I'll look after Maria. Tamam devam Umarım. ediyoruz devam ediyoruz hemen geldi Şimdi Kapıyı aç Bir kimi Anlamadım. Jack Ryder is live from the Gotham Bay area with some breaking news. This is Jack Ryder with breaking news in the Gotham Bay. We are getting reports of an armed siege on Arkham Island. Two minutes ago, Joker broadcast to all news channels this chilling message. Greetings, Gotham. This is the voice of your new master. Oh, hang on. <laughs> I skipped a bit. <clears throat> Joker here, I'm in control of Arkham Island, and you can all consider it out of bounds. If I see any lawmen, vigilantes or two-gooders in tights coming this way, I'll start detonating random bombs around the city. What ha, ben malım ya, I... ben ciddi söylüyorum malım, ben oynamayayım bir daha ben, Batman oyunu, mal mıyım, neyim ben? Aç şunu. yakın geldik değil mi? Yok. Hop. Çıcağı. Yok elim. Ne zaman gatım um çıktan çıkacağız buradan? Hop. A çıktık galiba. Mağara burası. Çıkıyoruz. Şuraya. Yapıştır. Katım vay be. Up, Jess hmm. Harley tells me that the Batman's car is still parked just outside of the intensive treatment building. Now, we can't just have him up and leave us. The kindergarten teacher that isn't carrying out party orders should head there now and smash it to pieces. Disable the Batmobile's countermeasure system. I saw the alert. What's wrong? Where are you? I'm outside the Arkham mansion. Harley Quinn probably triggered the alarm. If she still got Gordon with her, he could get hurt. Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I sent you the schematics for the entire island. I've marked key locations like your car. Thanks, Oracle. Aha, tamam. Şş, tamam. Şimdi oraya gitmemiz lazım. Hemen şöyle Maşallah yani Gotham um da Gotham um değil anasını satayım. Korku şehri. E ee? Ah ters yönde. Ters yönde kaldı. Buradan gitmem. Aynen şu tarafa doğru gidiyorum. Açın kapıyı.

Eee neyse arkadaşlar isterseniz bir sonraki videoda devam edelim. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın ve bay bay.